Arkadaşlar, Erzincan 13 Şubat şehir stadyumundayım. Ama burası stadyumdan ibaret değil. Şöyle göstereyim. Şu an uçak atölyesindeyim. Kübra hocamız burayla ilgili bize bilgiler verecek. Kübra hocam merhaba. Bize burayla ilgili bilgiler verir misiniz Kübra hocam?
Burası uçak İHA atölyemiz. Burada gençlerimiz benzinli, yakıtlı uçaklar yapıyor, dronlar yapıyor. 7-29 yaş aralığındaki bütün gençlerimiz buraya gelip kayıt yaptırıp ücretsiz bir şekilde bütün kurslardan faydalanabilir.
Arkadaşlar, diğer atölyeleri de size göstereceğim birazdan.
Burada bizim uçuş simülatörümüz var. Model uçak eğitimine gelen gençlerimiz burada uçuş eğitimleri yapabilmektedir. Burada bizim radyo kontrol odamız, bilgisayarlarımızdaki uçak programlarıyla gençlerimiz bu kumandalarla radyo kontrollü uçak yönetiyor.
Buradaki bilgisayarlar ne hocam?
Burası da bizim e-spor atölyelerimiz. Gençlerimiz buraya gelip birlikte turnuvalara katılabilirler.
Arkadaşlar, beşli gruplar oluşturarak buraya kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra sizle iletişime geçiyorlarmış zaten. Valorant turnuvaları düzenleniyormuş burada. Bilginiz olsun.
Bu da bizim model uçak atölyelerimiz. Buradaki hazır kitlerle gençlerimiz uçak yapıp onları uçuruyorlar. Bu da bizim zeka oyunları atölyemiz. Gençlerimiz burada zeka oyunları ve satranç gibi eğitimler alabilir.
Burada ne var?
Burası da bizim robotik kodlama atölyemiz. Burada çizgi izleme, arazi araçları gibi çeşitli robotlar yapılıyor. Onun dışında SolidWorks, web tasarım, Scratch gibi çeşitli eğitimler verilmektedir.
Her atölyenin ayrı hocası mı var?
Evet, her atölyemizin farklı bir hocası var. Eğitim bu şekilde veriliyor.
Rahatsız etmeden hocam, burada neler var?
Şu an burada öğrenciler hayal güçlerini kullanarak hem robotik kodlama hem de üç boyutlu tasarımlar yapıyorlar.
Bu etkinliklerin hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hocam, burada ne yapılıyor?
Burası da bizim sanal gerçeklik atölyemiz. Burada 3D gözlüklerle gençlerimize farklı deneyimler sunuyoruz.
Atölyede elektrik elektronik atölyesiymiş.
Bu da bizim mekanik atölyemiz. Yine burada da gençlerimiz projelerinin kesme işlemlerini yapıyorlar.
Burası da derslik çalışma salonu arkadaşlar. Sabah 9'dan gece 12'ye kadar açıkmış. Atölyelerde kayıt yaptırarak istediğiniz etkinliğe katılabilirsiniz. Her atölyenin ayrı bir hocası var bu arada. Tamamen ücretsiz. Daha bitmedi. Spor salonları için ayrı bir video hazırlayacağım. Erzincan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne, Sayın Müdürümüz Burak Mumcu'ya bu imkanları Erzincan'a sunduğu için teşekkür ederiz. Stadyumun camiye bakan tarafından İnovasyon Gençlik Merkezi yazan yerden giriş yaparak kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.